Konak Meydanı'nda toplanan KESK üyeleri grev haktır, yasaklanamaz, sadaka değil toplu sözleşme yazılı pankartlar açtı, sloganlar attı.
Hükümet, kamu emekçi
Kamu emekçilerinin yıllar sonra ilk kez zamsız maaş alacağını KESK dönem sözcüsü Gıyasettin Dündaş, memur maaşlarına TÜİK'in enflasyon hesaplamalarına dayanarak sadece yüzde iki nokta altmış sekiz enflasyon farkının yansıyacağını ifade etti.
kesinlikle halkın enflasyonunu ifade etmemektedir. Benimsenen enflasyon sepeti nedeniyle
dört bin altı yüz seksen sekiz sayılı kamu görevlileri sendikaları yasasında yapılan değişikliklerin hala Bankalar Kurulu'nda olduğuna dikkat çeken Dündaş, bu nedenle memurların toplu sözleşmesinin yapılmadığını anlattı.
halkın yararına olan bir düzenleme ise mecliste yeniden kıyak zam.
C H P İzmir Milletvekilleri Mustafa Moroğlu ve Musa Çam'ın da destek verdiği eylemin sonunda KESK üyeleri maaş bordrolarını yaktı.
Açıklamamızı şimdilik burada son verirken.